Tarihi Hitit uygarlığına kadar dayanan bir yerleşim Beypazarı. Ankara'nın turistik ilçesi Beypazarı doğal ve tarihi güzellikleriyle dikkat çekiyor. Beypazarı yöresel yemekleri ve hala yaşatılan el sanatlarıyla ziyaretçilerini bekliyor.
İnsan eliyle yapılmış tarihi mağaralar, eski medeniyetlerin izlerini taşıyan hanlar, camiler, hamamlar. Beypazarı sahip olduğu doğal ve tarihi güzellikleriyle Ankara'nın en çok turist çeken ilçeleri arasında.
Yemeklerimiz konusunda olsun, efendim el işçiliğimiz konusunda olsun, e, konaklarımız konusunda olsun, coğrafi yerleşimimiz konusunda olsun, gerçekten çok şanslı, çok muhteşem bir ilçeyiz. Üç iklimi birden yaşayan bir ilçedir Beypazarı.
Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, Osmanlı imar sisteminin taşradaki en güzel örneklerinden biri olan Beypazarı, sahip olduğu doğal ve tarihi güzelliklerle ziyaretçilerini bekliyor.
Avusturya Graz'dan geldik. Ee, Türkiye'ye tatile. Ee, dönüş yaparken e, buraya da uğradık akrabamızın yanına. O da bizi biraz gezdirmeye çıkarttı ve buraları çok güzel bulduk. Tarihi eserleri şahane. Evlerin görünümü çok güzel.
Kurusu, seksen katlı baklavası, yaprak sarması, Beypazarı yöresel yemekleriyle de lezzet şöleni sunuyor. İlçede dokumacılık, gümüş ve bakır işlemeciliği gibi el sanatları da yaşatılıyor. Sahip olduğu kültürel mirasıyla Beypazarı, UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmek için gün sayıyor.